Yıl bin dokuz yüz yirmi, şehirdeki gece lambaları hafifçe titriyordu. Sokaklar yağmurla parlayan taşlarıyla ıslak ve sakin bir haldeydi. Pub'ın hışırtılı içeriği, içerideki insanların anıları ve duygusal yükleriyle dolup taşıyordu. Mia, bir köşe masasında oturmuş eski bir defteri karıştırıyordu. Bir yudum viskisini içerken gözleri defterdeki eski fotoğraflarda kayboldu. Karşısında oturan adam, James, yıllar önce kaybolmuş bir aşkın izini sürmeye çalışıyordu. İkisi de geçmişin labirentlerinde kaybolmuş gibiydiler. Mia, defterdeki eski anılara dalarken, James ise yıllar önce terk ettiği bir umut ışığına yeniden doğmuş gibiydi. Pub'un içinde çalan eski bir blues şarkısı, geçmişin romantizmini yeniden canlandırıyordu. James, Mia'ya baktı ve içsel bir çırpınışla, "Belki de geçmişin hayaletleriyle savaşmak yerine onları kucaklamalıyız," dedi. Mia, derin bir iç çekişle başını salladı. Birlikte geçmişin izlerini takip etmeye karar verdiler. Yıllar önce kaybolan bir aşkın ardında bıraktığı ipuçları şehrin eski sokaklarından geçerken onları geçmişin sırlarını çözmeye yönlendirdi. Yağmur sokak lambalarının altında parıldarken Mia ve James kayıp bir aşkın ve unutulmuş bir zamanın izinde dolaştılar. Gece ilerledikçe geçmişin sırları çözülmeye başladı ve yaşananlar iki kalbin arasındaki bağları tekrar canlandırdı. Ve böylece Mia ve James geçmişin izlerinde kaybolurken aşkları ve anıları yeniden keşfettiler. Pub'ın hışırtılı atmosferi geçmişin yankılarıyla dolup taştı ve bu iki ruh zamanın içinde kaybolmuş hikayelerini bulmuş gibiydiler. Hikaye burada sona erdi. Mia ve James geçmişin derinliklerinden çıkarken belki de birbirlerine olan bağlarını yeniden keşfetmenin ve yeni bir başlangıca adım atmanın vakti gelmişti.